Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz masaüstü bilgisayarlara WhatsApp nasıl kurulur? Onu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle Chrome'u açıyoruz arkadaşlar. Google'ımız açıldıktan sonra arkadaşlar WhatsApp indir diye yazıyoruz arkadaşlar. Yanlış oldu. Neyse, şu aşağıda linkinde var. WhatsApp indir yazın arkadaşlar. Direkt linke girin. Çekinmeksizin. Evet arkadaşlar. Sol tarafta telefon, tablet için, sağ tarafta ise Mac veya Windows PC'ler için diyor arkadaşlar. Burada hemen o bilgisayarı tanımlıyor zaten herhalde büyük ihtimal 64 bit 32 bit diye. Hemen ona tıklıyoruz arkadaşlar. Telefonumuzu çıkartıp hazır hale getiriyoruz arkadaşlar. Yalnız telefonunuzda WhatsApp yüklü olması gerekiyor arkadaşlar. WhatsApp'ınızı telefondan açıyorsunuz. Buradan ben gösteremiyorum arkadaşlar. Evet, WhatsApp'ımız iniyor şu an 96.9 ya da işte 97 MB gibi bir şey. Bir dakika falan kaldı. Ben videoyu durdurayım o inene kadar, çok şey yapmasın. Evet arkadaşlar, WhatsApp'ımız indi. Masa üstüne bakın, WhatsApp Setup diyor. Şu da çok önemli arkadaşlar. Windows 8'in üstü ya da Windows 10 olması lazım arkadaşlar, bilgisayarınızın yazılımı. Windows 7 veya Vista, XP gibi programlar kabul etmiyor. Açalım arkadaşlar. Çalıştır diyelim. Program çalışırken WhatsApp'tan, telefonumuzdan WhatsApp'a girdiğimizde arkadaşlar şu çok önemli. Şu an kurulumun açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar telefonunuzun Wi-Fi'si etkin olması gerekiyor. Yoksa etkin olmadığı takdirde WhatsApp bu ekrana yüklenmeyebilir. O yüzden şimdi bir de WhatsApp açtıktan sonra sağ en üst köşede 3 tane nokta var arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Orada WhatsApp Web diyor arkadaşlar. Şu anda Windows 10 aktif diyor arkadaşlar. Ona tıklıyoruz.
Evet, buraya bir barkod geliyor arkadaşlar. WhatsApp Web diyoruz. Bir kamera açılacak. Bakın arkadaşlar. Telefona o kodu okutur okutmaz WhatsApp açıldı arkadaşlar. O kodu okutuyorsunuz. Kodu okuttuktan sonra WhatsApp masanıza kurulmuş oluyor arkadaşlar. Şurada bakın kısa yolu var. Tamam mı arkadaşlar? Diğer setup'ını da işte belgelerime ya da başka bir yere kaldırıp atabilirsiniz. Şu an pek problem değil. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.